Mısır'da bir tanesi rüya görüyor. Bu yaşanmış bir olay, geçenlerde yaşandı. Rüyasında buna diyorlar ki falan komşunu da al ümreye getir. Bu adam ümreye niyet etmiş. Ona diyorlar ki falan komşunu al ümreye getir. Bu da diyor ki bu rüyadır diyor. Ertesi gün bir daha aynı rüyayı görüyor. Ona deniliyor ki falan komşun Ahmet'i alıyorsun, bütün masraflar sana ait, getiriyorsun efendime söyleyeyim ümreye. Şimdi bu ikinci gün bu rüyayı görünce Mısır'da bir alimin yanına gidiyor. Efendim diyor, ben böyle bir rüya gördüm. Bu rahmani midir, şeytani midir? Bana bunu söyleyin diyor. O alim ona diyor ki eğer sen bu gece de aynı rüyayı görürsen bu rahmanidir, sana bir mesajdır, denileni yap. O gece aynı rüyayı tekrar görüyor. Falan komşun Ahmet'i alıyorsun, bütün masraflarını karşılıyorsun, ümreye getiriyorsun. Hemen denileni yapıyor, gidiyor Ahmet'in kapısını çalıyor. Komşu komşu diyor, buyur diyor. Diyor seni ümreye götüreceğim. Diyor o biraz duraklama yaptı, durdu. Ben dedim ki sen niye böyle durdun? Dedi ki ben ne namaz bilirim ne abdest bilirim, ben bir şey bilmem ki dedi. Allah Allah. Diyor ben hemen ayaküstü ona namazı abdesti anlattım. Kimliğini aldım, başvurusunu yaptık. Bir hafta sonra pasaportu geldi. Onun biletini aldım, otellerini ayarladım. Ondan sonra beraber geldik Ümre'ye. Geldik, gittik tavafımızı yaptık, ümremizi yaptık, otele geçtik. Sonra bana dedi ki Ahmet, dedi ki sen dedi beni getirdin, benim ömrüm de Allah yolunda geçmedi. Zaten bir haftalık vaktimiz var. Ben dedi kalan günlerimi Harem-i Şerif'te geçireceğim. Ben gelmezsem merak etme, ben Harem-i Şerif'teyim. Tamam dedim diyor. Dedi o gitti tavaf ediyor, ibadet ediyor. Ben de ara ara tavafta onu görüyorum falan. Diyor bir gün tavafını yaptı. Makam-ı İbrahim'in arkasında tavaf namazı kıldı. Ben de onun yanında kıldım. İkinci rekatın secdesinde Ahmet kalkmadı. Ahmet Ahmet baktım Ahmet ruhunu teslim etmiş Allah'a. Ben taaccüp ettim. Hemen hanımını aradım. Dedim ki cenazeyi Mısır'a mı getirelim, burada mı kalsın? Dedi ki oraya defnedin. Diyor ben aklımı yiyeceğim. Ben bir rüya gördüm. Üç defa gördüm. Onu götürdüm. Harem-i Şerif'te vefat etti. Ben karısının yanına gittim. Dedim Allah hatırına bana söyle. Bu adamın bizim bilmediğimiz hangi ameli vardı? Karısı diyor şöyle dedi. Vallahi ben onun hangi amellerinin olduğunu bilmiyorum. Ama ben bir amelini biliyordum. Nedir dedi? Dedi ki üç mahalle ötede yaşlı bir teyze var. Bir günde iki günde bir giderdi. Onun evini temizlerdi, ona yedirir içirirdi. O kadın da derdi ki oğlum Allah senin sonunu hayretsin. Hocam Allah onun sonunu hayretti. Allah onu aldı, getirdi beytine, ruhunu teslim aldı. Hocam ben bunu duyunca ne dedim biliyor musun? Dua etmek yetmez, dua almak da lazım. Birilerinin bedduasında değil, duasında yer almak lazım. İşte bu ibadet de onun kurtuluşuna vesile olmuş. Hiçbir hayrı küçük görmeyelim, kulluğumuza devam edelim.